Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle gözü kapalı bir gruplama oyunu oynayacağız. Gerekli malzemelerimiz 3 tane aynı boyutta ve aynı şekilde kap, bir tane büyük kaba ihtiyacımız var. Bu küçük kaplarımızın içinde makarna, nohut ve mısır var. Ben bunları daha önceden bu şekilde hazırladım. Sizler bunların yerine farklı farklı materyallerde kullanabilirsiniz. Ama bunların büyük ve dokunduğunuz zaman fark edilir olması gerekiyor. Bunların hepsini büyük kabımıza boşaltıyoruz. Ve bunları güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra bu kaplarımızı şu şekilde üçgen gibi büyük kabımızın etrafına yerleştiriyoruz. Bir üst kısmına, bir sağı ve soluna. Gözlerimizi bir fularla bağlayabilirsiniz. Benim şu an gözümde gözlük olduğu için ve size video çektiğim için bağlamıyorum. Ama sizler bağlarsanız daha iyi olur. Şimdi ben gözümü kapatıyorum sizler için. Buradan seçiyorum. Dokunuyorum. Bu bir makarna. Makarnayı sağ tarafıma koydum. Dokunuyorum, dokunuyorum, dokunuyorum. Bu bir nohut. Nohutu ön kaba koydum. Bakayım, bu da nohut. Nohutu buraya koymuştum. Şöyle dokunuyorum şu an. Mısırı bulmaya çalışıyorum. Ama mısır onlardan daha küçük olduğu için galiba dibe çökmüş, onu bulamıyorum. Evet, buldum. Bir mısır buldum. Onu da bu sol taraftaki kaba koyuyorum. Bu şekilde hissederek bir mısır daha. Bu şekilde gözleriniz kapalıyken bunları gruplamanızı istiyorum. Ve acaba ilk önce hangisini bitireceksiniz, hangi tabağa dolduracaksınız onu gözlemlemenizi istiyorum. Ve gözleriniz kapalıyken nasıl hissettiğinizi, parçaları nasıl dokunarak fark ettiğiniz, mesela makarnanın daha ince, uzun ve kenarlarının tırtıklı olduğu için bulduğunuzu, nohutun büyük bir daire olduğunu, mısırın bir yağmur damlasına benzediği için rahatlıkla gözlemlediğinizi anlayabilirsiniz. Bu şekilde dediğim gibi farklı materyallerde kullanabilirsiniz. Sadece benim söylediklerim değil. Daha farklı mesela fasulye olabilir, mısır yerine mercimek olabilir gibi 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 bunu çeşitlendirebilirsiniz. O tamamen sizin hayal gücünüze ve evinizde bulunan malzemelere bağlı. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.